Beşinci soru, aşağıdaki şemada hayvan ve bitki hücresinin sitokinez gösterilmiştir. Sitokinez sitoplazma bölünmesi biliyoruz. Bu hayvan hücresinde bir boğumlanma görüyoruz. Şurada mikrofilamentler görev alıyor. Ee, bakın bitki hücresi sitoplazma bölünmesi var. Burada da hücre plağı oluşuyor. Şu şekilde görebiliyoruz. Şimdi buna göre hangisi yanlıştır demiş. Hayvan hücrelerinin dıştan içe doğru boğumlanma görülür. Evet, boğumlanma görüyoruz dıştan içe doğru. Özellikle şurada mikrofilamentler görev alıyor zaten. Bitki hücrelerinde hücre plağı merkezden ana hücrenin çeperine doğru oluşur. Evet, merkezden ana hücrenin çeperine doğru oluşuyor. Bakın hücre plağı şu anda meydana geliyor. Bunda evet. Hücre plağı oluşumunda Golgi organeli görev alır. Özellikle selülozun sentezinde görev alan yapı hücre zarıdır. Bitki hücresinin zarıdır. Fakat selüloz liflerini düzenleyen Golgi organelidir ve hücre plağı oluşumunda görev alır. Sıkıntı yok. Hayvan bitki hücrelerinin sitokinezinde sentromer ayrılması, e, ayrılması başlar. E, demek ki sitokinezin sentromer ayrılması başlar ifadesi burada kullanmış ama anafazda başladığını biliyoruz. Anafaz evresinde. E, sitokinezde değil. Onun için bu ifade yanlış. Sitokinez sonucunda sitoplazma bölünmesi tamamlanmış olur. Evet, sitoplazma bölünmesi bu şekilde görüyoruz ve hepsinde de tamamlandığını görebiliyoruz. Bunda sıkıntı yok. Onun için doğru cevabımız D şıkkıdır.